Evet, bu videoma da hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars karakterlerinde şöyle bir deneme yapacağız. Şimdi nasıl diye soracaksınız bu denemenin ismini tam olarak. Şöyle olacak. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars karakterlerinin yaşlarına bakacağız arkadaşlar. Mesela atıyorum şurada Crow falan var. İlk önce yanda gördüğünüz S, A, B, C ve D şıklarını söylüyorum size. D şıkkında bebek oluyor. Yani 4 yaşında falan. Bu D şıkkındakiler bebek oluyor arkadaşlar. C şıkkındakiler çocuk oluyor. B şıkkındakiler yetişkin oluyor. A şıkkındakiler yaşlı oluyor. S şıkkındakiler de çok yaşlı oluyor. Evet. Bu 5 şıkkın anlamı bu. Bebek, çocuk, yetişkin, yaşlı ve çok yaşlı. Şimdi ilk öncelikle şuradan bakıyoruz. Birincisi Nita'dan başlıyoruz. Nita 21 yaşında demiş. Nita 21 yaşındaymış. Şuraya bakın. Bakıyoruz hemen buradan. Bu bir dakika, çocuk, ergen, yaşlı, çok yaşlı. Tamam. Burası yetişkin değil. Burası ergen. Doğru, ergen. Nita ergen de şurada görmüş olduğunuz gibi. Nita burada. Nita'yı doğru yapmış, tamam. Sonra Crow'un yaşına 24 demiş. 17 yaşındaysa B şıkkındadır, ergen. Yok. Çocuk şıkkını almış. Aa, doğru. 18 yaşında reşit oluyoruz. Doğru. Leon da doğru olmuş, çocuk şıkkı. Sonuçta arkadaş illa 18 yaşınızda yetişkin olmuyorsunuz ki yani. Konuşamadım. Neyse, başlayalım. Bull 43, Leon 14, Leon olabilir. Leon 14, evet. 14 bence. Başka fotoğrafa atıyor beni. Ha, nerede şimdi? Nereden bulacağız? Tamam. Bull'a 43 demiş. Bakalım hemen. Bul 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 bul. Bu ergense A şıkkı yetişkin oluyor. Bull yetişkin. 43 yaşında. Doğru yapmış arkadaşlar. Doğru yapmış. Dynamike 73 yaşında. Bakalım hemen. Dynamike'ı nereye aldınız? Dynamike'ı bebeke mi aldınız? Bebeğe mi aldınız? Ama çok yaşlı. 70'lerde yani nasıl bebek oluyor? Bunun S şıkkına gitmesi lazım. Leon 14. Dediğim gibi o C şıkkı zaten.
Jessie de 14'müş. 14'te Jessie var mı bakalım. 14'te yok. Çocukta ya da ergende olması lazım. O zaman nerede? Ha, bebek. Bunu D'ye almışlar. Yanlış yapmışlar yine. Nita yaş 15 falan filan, onu geçelim. Bibi yaşı 19. 19 bakalım. Evet, Bibi ergen 19 yaşında. Güzel, bunu doğru yapmışlar. B şıkkı. Şu Bibi'yi doğru yapmışlar. Şöyle. Bir dakika. Tamam. Alta gidelim. Bu sefer de Jessie'nin yaşını 13 demiş falan. Yukarı tekrar çıkıp şöyle bir aşağıya doğru gezelim. Evet, bakın şurada gördünüz mü? Şu 45'i gördünüz mü arkadaşlar? Bo'nun yaşı 45 diyor. Hemen bakalım şurada. Bakalım 45 mi diye. 45 ise Bo'nun yaşlı olması lazım. Bebek, çocuk, ergen, yetişkin yani. Bakalım. Evet, Bo burada. Yetişkin de arkadaşlar, yaşlı da. Güzel, Bo'yu da doğru yapmış. A şıkkı olacak. Yani yaşlıların olduğu taraf A şıkkı. Bo'yu da doğru yapmış. 24 dediyse çocuk. Ne çocuğu ya? 24 yaşında yani. O koskocaman adam arkadaşlar o karakter. 24 yaşında çocuk mu olur? C şıkkı demiş, yanlış demiş. Tamam. Bu resim çok küçük. Buradan hiçbir şey göremezsiniz. Bir şey diyeceğim, eğer B falan çıkarsa bu karakterlerin kesin çocuk olması lazım. İniyoruz. 37'ymiş. John Purple. 37 mi sizce? John Purple ama bu kostüm olarak daha genç gösteriyor böyle bir. Bakalım. Ergen. Yetişkin. Yine yetişkin de. Tamam.
Kostüm farkıyla da yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şurada B'yi 6 demiş. Bakalım B'ye. B, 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 B. Ne yaptınız siz ya? B'yi de yanlış yapmışlar arkadaşlar. Şöyle şurada. 6 yaşında ama bebek olması lazım. Bunu yetişkin almışlar. Yani yaşlı ya. Çok yaşlı yapsaydınız. S yapsaydınız. Edgar 14. Ha, duruyor olabilir ki. Bakalım. Fakat bir sorunumuz var diyeceğim. Burada Edgar yok. Evet, Edgar yok. Şu anda o zaman başkasına bakalım. Gale 72. Çok yaşlı bakın. S. S şıkkı arkadaşlar. S şıkkı çok yaşlı oluyor. Gale'da çok yaşlı yapmışlar. 72 yaşında. Bravo, bu da doğru. Ya bazıları tutuyor, bazıları tutmuyor. Öyle. Şöyle. Amber. Amber'ın bakıyoruz bir dakika. Şuradan daha netini bulabilsem. Tamam. Ekranı yaklaştıramıyorum, bir şey oldu. Şöyle şu resimden bakın o zaman. Amber'ın yaşı 18. Bu yazı birazcık silik olduğu için göremiyorsunuz. Ben buradan daha rahat görüyorum ama size yine de söylerim. Amber'ın yaşı 18. Hemen bakalım yukarıdan. Amber büyük ihtimalle yoktur. Hani öyle düşünüyorum. Bebekte yok, çocukta yok, ergende yok, yetişkinde yok, çok yaşlı da yok. Amber'da yok. Ama Amber 18 yaşında olduğuna göre bir büyük ihtimal B şıkkı. Yani ergen. Ergende olması lazım. Amber'da şuraya koyarsınız artık yani. Bibi'nin yanına koyarsınız. Evet, kaç dakika olmuş video? 8. Birkaç tane daha gösterelim, bitirelim bence. Ben çünkü 11 dakikanın üstü çekemiyorum. Videolar yarım saatte yükleniyor arkadaşlar. Bir de gece çekiyorum hani.
Bakalım. Yaşları. Şurada bir tane Spike var. Spike'a bakmış mıydık acaba diyorum. Spike. Spike, seni tahmin edeceğim çünkü senin yaşın yazmıyor. Tahmin ediyorum bu en az şöyle bir 34-35 falan. Yok. 31-32. 31-32 o zaman 32 diyorum. 32. 32 ise yetişkin. Fakat bunu çok yaşlıya almışlar. O zaman yanlış sayılıyor. Olsun arkadaşlar, bir fark var sadece. Colt'un yaşlı hali. Şu üçünü tahmin etmem lazım. Piper'a bakıyorum 80. Yok ya, o kadar olmaz. Ergen almışlar zaten. Piper 80. Shelly'e bakıyorum 55. 55. Var mı 55? Çocuğu almışlar zaten. Colt sen 72. Var mısın? 72'de var mısın? Nasıl çocuk ya? Neyse arkadaşlar, onları oraya almamışlar. Biz de ne yapalım yani, tahmin ettik birkaçını. Videomuzun burada sonuna gelelim. Daha fazla böyle hani Brawl Stars'ın şimdiki sezonlarında, daha şimdiki karakterlerindeki yaşlarını öğrenmek istiyorsanız devamının gelmesi için video